Bismillahirrahmanirrahim. Bab-ı Hükmü'r-Ra. Kaçan ra meftuh veya mazmum olsa kalın okunur. Misali Er-Rahmanirrahim ve ruhu Nasrullahi gibi. Ve eğer meksur olsa ince okunur. Misali bil birri gibi. Ve dahi ra sakin olup ma kabli meftuh veya mazmum olsa kalın okunur. Misali venhar, men şeker, bin nüzür gibi. Ve dahi ra sakin olup ma kabli meksur olsa ince okunur. Misali vestağfirhü vestabir gibi. Ama bu sureti ahirede ra'nın ma ba'dinde huruf-u istiladan biri vaki olsa o zaman kalın okunur. Huruf-u istila 7 harftir ki hussa, zagdin, gir harfleridir. Misali mir, saden ve qirdasin ve firqatin gibi. Ama huruf-u istila meksur olsa o zaman ince ve kalın okunmak caiz olur. Misali küllü firqin gibi. Ve dahi ra sakin olup ma kablinin kesrası arız olsa o zaman yine kalın okunur. Misali irci'i limen irtaza gibi. Ve dahi ra sakin olup ma kabli dahi sakin olsa sakine itibar olunmaz, ma kabline itibar olunur. Eğer ma kabli meftuh veya mazmum olsa kalın okunur. Misali bis sabr min külli emr fis-sudur gibi. Ve eğer meksur olsa ince okunur. Misali basir, kadir gibi. Ve dahi ra sakin olup ma kabli hurufu lin olsa o zaman dahi ince okunur. Misali hayır, seyir gibi.